Evet dostlar, bugünkü videoya hoş geldiniz. Dediğim gibi uçum sezonunu bitirdik. Ee, kuşlarımızın kanatlarını kestik, dişi erkek ayırdık. Ee, yeniden kanatlarının gelmesini bekliyoruz. Yeni sezonda tekrardan uçum videolarımızla kaldığımız yerden yolumuza devam edeceğiz. Geçen ee, geçen bahsetmiş, geçen çekmiş olduğum videoda da bahsetmiştim. Ee, bundan sonraki videolarımızda dilimizin döndüğünce yaşadığımız tecrübelerimizi e, bilmeyen arkadaşlarımıza bir fikir olsun diye paylaşmaya çalışıyoruz. Geçtiğimiz videoda neyden bahsetmiştik? İzlemeyen arkadaşlar dönüp videoyu da izleyebilir ama işte bazı arkadaşlarımız bu kuş camiasında, kuşçulukta işte yavrulukta e, oynamayan kuş ekelikte oynamaz derlerdi. Buna bir atıfta bulunup e, dilimizin döndüğünce buna bir cevap vermiştik. Şimdi bugünkü videomuzda ise e, bir başka konuya değinmek istiyorum dostlar. Hepimiz işte gerek videolarda gerek gittiğimiz yerlerde görüyoruz. İşte şu kuş e, kırk yıllık bir soy, bu kuş elli yıllık bir soy deyip e, anlatıyorlar kuşlarını. kırk yıllık soy olur mu? Olursa nasıl olur? Ee, işte şu kuşa işte şu kuşu girdim diyorlar. Bu ne demek? Dilimin döndüğünce bunlardan bilmeyen e, arkadaşlara, e, bilmeyen e, genç kardeşlerime dilimin döndüğünce bunları e, izah etmeye çalışayım. Şimdi dostlar, evet, kırk yıllık soy olur. elli yıllık soy olur. yüz yıllık soy olur. Ee, kuşun içine başka hiçbir kuş girmeden bir anne babadan ürettiğin kuşların e, altından gelen yavruları çapraz eşleyerek e, devam ettirdiğin bir nesile, e, bir nesili e, işte ne kadar zaman devam ettirdiysen e, o kadar yıllık bir kuş diyebilirsin. Şimdi örnek vermek gerekirse e, benim kuşçuluk hayatım dedemle başlar. Ben yedi sekiz yaşlarındaydım. Dedemin kuşlarına yem atardım. Ee, işte on üç, on dört, on beş yaşlarıma geldikten sonra kendi kümesimi yapıp dedemden ayrı bir şekilde kuş beslemeye başladım. Ha, dedemin kuşlarını beğenmiyordum. Bana hitap etmiyordu. O Bursa tarzı kuşlar besliyordu kendi. Böyle Arap kuyruğu beyaz Arapları besliyordu paçasız. Ee, ben yani oyun kuşunu gördüm bir yerde. Çok hoşuma gitti. Ee, Sarıyer'de. Ee, Sarıyer'in Fatih Sultan Mehmet Mahallesi. Eski adıyla Armutlu diye bilinir. Orada e, Zafer abi var. Buradan kendine çok çok selam olsun. Ee, adaşımdır. Ee, ben onun kuşlarında gördüm. O oyun kuşu beslerdi. Çok da güzel. Hala da besler. Çok da güzel kuşları vardır. Ben fişeği, fişek yapan bir kuşu onun kuşlarında gördüm. Ee, onun kuşlarında gördükten sonra e, benim kuş e, bilincim değişti. Yani dedemin beslemiş olduğu kuşları beğenmeyip onun beslemiş olduğu kuşları beğenip o tarz kuşlar beslemeye çalıştım. Ha şimdi diyelim ki benim dedem de oyun kuşu besliyor olsaydı, dedemden bana, benden de çocuğuma, işte çocuğumdan da çocuğuna kaldığı zaman kuşlar, işte bunlar e, içine kuş girmeden işte elli yıl, altmış yıl, yetmiş yıllık soylar oluyor olabilir. Ama bu şu değildir yani, kuşun soyu çok eski oldu diye e, bu kuşlar çok iyi oyunlar yapacak diye bir şey yoktur. Onu söyleyeyim. Ha, iyi, eğer ki elinizde iyi soy kuşunuz varsa ve işte otuz yıl, kırk yıl, elli yıllık bir soysa bu, e, ne olmuştur? Bunlar iç içe gire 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 kanları, hani kan sıkışmak diyorlar ya, kan sıkışması böyle bir şeydir. Genler sıkışır. Kuşta işte takla e, çoğalır, e, işte sertleşir. Kuş yerinden kalkamaz, sürekli takladan çıkamaz. İşte bunlar iç içe girmekten kaynaklanan e, olaylardır. Ha sen bu kuşlara dışarıdan beğendiğin, gerçekten de uçumu güzel, fişeği güzel, e, fişek tertibatı güzel bir kuş izledin. Aldın getirdin, kendi kuşlarının içerisine girersen altından gelen yavrular yüzde doksan dokuz güzel oynarlar dostlar. İşte burada e, kuşun, hani kuş kırmak dedikleri de bu oluyor. Dışarıdan bir kuş getiriyorsun. Kendi elindeki kuşlara giriyorsun. E, kendi elindeki kuşların e, kırmış oluyorsun. Yani kendi e, sıkışmış olan e, genlerini rahatlatmış oluyorsun. Ve genelde yüzde doksan doksan dokuz bu altından gelen, dışarıdan getirdiğin kuş da iyiyse eğer, e, beslediğin soyda e, güzel bir soy besliyorsan ve sıkışmış, hani uçur, yani şöyle söyleyeyim, sen eğer kuşun içine kuş girmeden kırk yıl elli yıl aynı kuşları birbirine girersen uçurabileceğin bir kuş piyasada olmaz. Çünkü e, kaliteli kuş altından kaliteli yavru verir. Bunları sen çaprazlasan bile illaki e, oyun üstüne oyun bindirirsin ve kuş takladan yerinden kalkamaz, kaldıramazsın, uçuramazsın, kanat açar. E, ama Elinde böyle bir güzel soyun var. Uçuramıyorsun. Takladan çıkmıyor kuşun. Dışarıdan da güzel bir e, kuş getirdin. Bunları kırdın. Yani eşledin. Altından bir yavru aldın. O altından aldığın yavru genleri rahatlamış olduğu için gerçekten de sana e, fevkalade oyunlar çıkarabilir. Bu insanda da böyledir dostlar. Genler e, yaklaştıkça insanlarda hastalık oranı artar. Mesela bir e, yeni bir doğan çocukta bir rahatsızlık var. Hastaneye gittiğiniz zaman doktorun ilk sormuş olduğu soru akraba evliliği var mı? Hemen eğer varsa hemen işte hastalığı o, o e, gözlemde e, değerlendirirler. Genler birbirine yakınlaştığı için, akraba olduğunuz için çocukta bir rahatsızlık, bir sakatlık olabilir diye değerlendirip yüksek ihtimal e, o, ta, o e, oranda hastayı değerlendirirler. Kuşta da böyledir. İç içe gire gire, iç içe gire gire, iç içe gire gire kuşların genleri birbirine e, yaklaştıkça altından çıkacak sakatlıklar, hatalar olabilir. E, bunun önüne geçmek için belirli zamanlarda, belirli dönemlerde güvercinde bunun en iyi kontrolünü e, uçurarak anlayabilirsiniz. E, kuşlardan bir çift yavru aldınız, uçurdunuz, güzel uçuyor. Çapraz yavruları birbirine eşlediniz, onların altından yavru aldınız, uçurdunuz. E, onlar da güzel bir şekilde uçuyor ediyor. Oyunlarını beğeniyorsunuz. Bunu uçurduğunuz sürece oyun nerede, nerede, ne, ne zaman bozacağını gördüğünüz zaman, görürseniz, yani bu birkaç yılda da olabilir. Çok iyi kuşlarda çok, e, yani bir, bir yılı bile bulmaz çok iyi kuşlarda, e, çapraz eşlemede. E, bazı kuşlar vardır. Çok iyi oyunlar yaparlar. Böyle çok güçlü, kuvvetli kuşlardır. Siz bunu bir çift yavrusunu alırsınız. Yavruları da çok güzel oynar. Bir çift daha yavrusunu alırsınız. Onlar da çok iyi. Yani yavruları kendi anne babadan çıkan yavruların tamamı çok güzel oynar. Ama siz bunları çapraz yapsanız bile ilk eşlemede bile kanları birbirine ağır gelebilir. Kanları birbirine ağır geldiği için de işte dediğim gibi takladan çıkamaz, uçuramazsınız bu kuşları. Bu kuşların kötü olduğu anlamına gelmez. Kuşlar çok iyidir. İlk çaprazlamada e, bunlar birbirini bozuyordur. Bu böyle e, bir olayla, vakayla karşılaşırsanız ne yapmanız gerekiyor? Onu da söyleyeyim. Dostlar, en azından en az elinizde iki takım, üç takım iyi kuş olması lazım. En az. üç takım elinizde iyi kuş varsa Ee, ve yavrularını mesela A takımından aldığınız yavrularla B takımından aldığınız yavruları birbirine eşlerseniz bunların kanları hiçbir zaman birbirine ağır gelmez. Ağır gelmediği için de e, altından çıkan yavrular anne babadan daha da güzel oynarlar. E, bu tarz eşlemeler yaparsanız kuşçuluğunuzu ve e, kuşlarınızı geliştirmiş olursunuz. E, şimdi heh, yeri gelmişken bunu da söyleyeyim. Genelde insanlar tutmuş kuşu ne derler? E, işte A bir kuştan yavru alırsın. Yavruları da birbirine girersin, oynar. Torunları da birbirine girersin, oynar. Bu kuş tutmuş kuş derler. Genelde insanların elinde olan kuş budur. Ama şunu söyleyeyim dostlar. Elinizde iki takım veya üç takım farklı soylardan kuşlar olursa ve e, alt üst çapraz yavru birbirine girmektense işte birinci takım, ikinci takım birbirine eşlerseniz altından gelen yavruları, yani A, B, C diye üç takım, üç farklı ırkınız olsun elinizde. E, oyun tertibatları da birbirine yakın olduğu zaman altından gelen yavruları karşılıklı birbirlerine eşlerseniz altından sürekli güzel yavru uçurursunuz. Bu daha güzel olanıdır ve daha makbul olanıdır ve daha uzun süreler e, yani kuşlarınıza artık kan girmeniz gerekmez çünkü sürekli kan girmiş oluyorsunuz. Kendi elinizdeki üç soydan birbirine kan girmiş oluyorsunuz. Bildiğiniz kuşlar oluyor ve e, uzun zaman, uzun dönem bu kuşları uçurabilirsiniz. E, hataları da varsa görüp o hataları onarabilecek şekilde yeni kuşlar e, soyunuza katabilirsiniz. Bu şekilde bir bilgilendirme yapmak istedim. Dilimizin döndüğünce e, anlatmaya çalıştım. Dediğim gibi bu bilgiler bilenler için değil, bilmeyenler içindir. Bilmeyen bir kardeşimize e, bir harf bile öğretebilirsek ne mutlu bize. E, bugünkü söyleyeceklerim e, bunlardan ibarettir. Kendinize iyi bakın, esen ve mutlu kalın.